Aa, müşteriler geldi.
Evet. Evet Rose, geldiler. Rose niye bitki?
Ay, şey sulayayım diyecektim de sulamışsın zaten.
Sen müşterilere bir bak. Ben de depodan kutu falan getireyim.
Tamam. Merhaba, ne istemiştiniz? Merhaba, ne istemiştiniz?
Ee, ben güzel bir takım arıyordum da.
Ee, tişörtlerimiz bu tarafta. Ben sizi yönlendireyim. Gelin isterseniz. Böyle partiye gitmek için bir şeyler arıyorsanız bu o, burayı ter- tercih ettim.
Yo, teşekkürler.
Tamam. Ee, bu spor için diyorsanız buraları.
Evet, spor, teşekkür ederim.
Ha, tamam. Buralarımız da var. Pembe böyle.
Tamam, teşekkür ederim.
Seviyorsunuz. Ay, dolabı kapat.
Teşekkürler, ben buradan e, elbise bakacağım.
Ha, tamam. Burada da elbise var. Bakın size uyar hem de.
Şey hemen ben, ben hemen bir teşekkür ederim.
Bakın şöyle bir tişört. Giydireyim mi? Ya da odaya geçin. Bakın burada odamız var. Giyinmek. Burada giyinme kabinimiz var.
Teşekkür ederim, ben geçerim.
Tamam. Bakalım biri var mı? Evet, yokmuş. İsterseniz girebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Dur şunu yerleştireyim. Ben gideyim.
Hmm, acaba güzel olur mu bana? Gidip bir bakayım. Ay yere düştü.
Kapıyı kapat.
Ay yere düştü ben. Teşekkürler. Çok güzel oldu hanımefendi. Ah ne kadar da güzel. Hı? Artık temizliği bununla gideceğim.
Siz temizlikçi misiniz?
Evet.
Şey, bizim de buraları bir hizmetçi bir de temizlemesi için biri lazım. Siz yapabilir misiniz?
Olur.
Tamam, o zaman sizi işe aldık. Ben bir de e, Lalisa'ya sorayım. Lalisa.
Efendim Rose. Efendim Rose, ne oldu?
Şey, e, bir, hani biz temizlikçi bir de yardımcı arıyorduk ya.
Evet.
İşte burada bir e, temizlikçi müşterimiz var. O olur dedi, gelsin mi?
Olur, çok iyi olur.
Bir tanıştırayım. Gel. Bu Lalisa, artık bizimle çalışacaksın Ayşe.
Çok teşekkür ederim ancak ben sadece haftanın sadece beş günü buraya gelebilirim.
Olur, sorun yok değil mi Lalisa?
Evet Rose, hiçbir şekilde sıkıntı yok. Nedeni çünkü biz burada sadece beş gün zaten iş yapıyoruz.
Tamam abla. Ay Lalisa.
Şimdi ben bir şurada balonları kaldırayım. Patlatmayalım ama. Arka tarafa
Bir tanesini bana ver.
Tamam, şunları eline alıp gelir misin? İçeri koyalım.
Çocuklara veririz abla. Ay Lalisa abla.
İçeri koyalım mı ilk şunu?
E, tamam bir tanesini böyle hediye olarak verelim mi?
Yok bence.
Tamam o zaman ben bunu alayım.
Çocuklar, çocuklar sevinsin.
Çocuklara verelim.
Ya da şurada koyalım.
Bence burada dursun.
<gasps> Patlat ya da patlatalım. Hı?
Evet hepsini patlatalım. Artık üçüncü gündeyiz. Ne yapıyoruz? Pardon ikinci günde değil mi? Kaçıncı gündeyiz?
Dört ya da üç.
Üç herhalde. Seni işe aldık. Merhaba.
Ee, merhaba. Ee, şey odam veya oda hademe odası neresi? Şey buranın toplu sadece bir deposu var.
Ben seni götüreyim.
Teşekkür ederim.
İşte burası bizim e, oturma odamız. Bak ben de oturdum hemen. E, burada biz bütün eşyalarımızı koyuyoruz. E, odayı kapatırken de böyle işte şey yapıyoruz. Alıyoruz buradan eşyalarımızı.
Ee, teşekkür ederim ama burada askılık falan yok mu? Dolap.
E, ne oldu ki?
Şey kıyafetlerimizi falan koymamız için dolaba ihtiyaç yok muydu?
Yo.
Şey ama yani benim değiştireceğim kıyafet, terlik falan var ya.
E, onu alırsın. Kutuya koyar, evine götürürsün.
Kutuyla alakası yok. Burada kalacak eşyaları diyorum.
Ha, evinden getirip tişört bırakırsan.
Evet.
Hem, tamam. Koymaya çalışırız. Eğer bulursak koyarız.
Tamam. Ayrıca burada terlik var mı?
E, var. Bakın şurada iki tane. Biri bu, biri de bu. Hangisini istersin?
Sarı olan güzelmiş.
Tamam, giydireyim mi?
Olur tabii ki.
Zaten ayağında terlik varmış.
Evet, ayağımdaki terlik iş terliğim benim.
Hmm, tamam.
Şu an dışarıda olduğum için şunları. Bir saniye şunu da şuraya koyayım. Ee, şu üstündekileri de şunu çıkaralım. Şey sakıncası yoksa buraya e, sakıncası yoksa buraya sadece beş gün geleceğim ve ayrıca e, çok da e, yani çok yeni başladım ben bu mesleğe.
Sizce yani bir sakıncası yok değil mi?
Yok yok, zaten biz de işe yeni başladık. Ama bir sürü dükkanımız var. Hepsini temizleyebilir misin sen acaba?
Ee, kaç yerde var?
Ee, üç tane falan ama yeni bir tane daha açmayı düşünüyoruz. Yani dört tane.
Hmm, o zaman ben dört tane ne kadar büyüklükteler?
Bu kadar. Hepsi bu kadar. Sadece bir tanesi küçük.
Hangisi?
Ee, kuaför.
Ee, alt katlara falan bir bakabilir miyim? Alt kattalar değil mi?
Hayır, alt katta değiller. Şey, e, Lalisa'nın evinde.
Şey niye onun evinde ya? Sanki işçi. Değil mi sen? Lalisa
Şey, onun kendi evinin eşyaları olduğu için e, o evine koymak istedi. Zaten evi de çok büyük olduğu için bir katının tamamı da içeri etti zaten. Diğer yarısında da kendi yatıyor.
şey bir şey diyeceğim de şu Lalisa kendini bilmiş değil mi?
Yo. Yo, hiç de bile. Bence çok tatlı.
Senin kardeşin diye öyle geliyor değil mi? Ben öylesine tipleri biliyorum böyle. Saçlarını falan boyatıyorlar. Özür dilerim, siz de boyatmışsınız ama sizde bir sıkıntı yok. Siz pembeyi herhalde seviyorsunuz.
Evet.
Hoşunuza gidiyor, giden bir renk. Ancak ama yani Lalisa
Siz de pembeyi seviyorsunuz. Sizin de açık pembe saçınız.
saçım açık pembe değil aslında benim. Kızıl ama üstü birazcık açık pembe işte.
Açık pembe.
Ama ben Lalisa'yı pek böyle gözüme tutmadım.
İstemiyorsanız temizlikçi olmayın bay efendi, e, bayan efendi.
Vay hanımefendi.
Hanımefendi.
Teşekkürler ama bu işi yapacağım. Olmazsa Lalisa ile aynı odada bile kalmam.
Zaten aynı odada kalmazsınız. Ben sana bir ev ayarlarım. Böyle minik bir ev.
Yani oda derken depo.
Ne, yatmak için mi?
Evet.
Yok. Zaten bizim minik bir evimiz vardı. Anneannemizden kalan. Küçükken zaten annem orada kalalım diye tuttururdu. Zorla orada kalmıştık. Şu an kiracılar vardı. Zaten çıkacaklardı. Birini arıyorduk. Siz kalırsınız biraz.
Olur ama kirayı nasıl ödeyeceğim?
Ee, bir şey olmaz ya. Temizlemek... Zaten temizleyeceksiniz ya etrafı.
Hmm. Tamam, ben lojman... O zaman lojmanlarınıza gelirim.
Lojman?
Yani iş, iş yerinin kendi lojmanı var değil mi?
Ee, yani öyle bir yer yok da ben size ev ayarlayacağım dedim. Neyini uzatıyorsunuz?
İşte istemiyorum diyorum anla.
Neden istemiyorsunuz? Ne güzel işte, büyük ev, mutfağı var, e, koltukları var, televizyonu var, yatağı var.
Ya
İsterseniz kardeşlerinizi de çağırıp kalırsınız. Bir sürü yatak var.
tamam ama artı ayrıcalık da istiyorum.
Nasıl yani?
Yani ev ev sadece benim olacak. Sürekli ben kalacağım. Bir daha da kiraya vermeyeceksiniz. Evi bana satacaksın.
Ee, o zaman bir... Neden böyle diyorsunuz? Çok kabasınız.
Haklısın. Çünkü böyle doğmuşum, büyümüşüm.
Sizi işe almıyoruz bay.
Bekle bekle.
Ne oldu?
Ee, özür dilerim.
Çok kabasınız. Sizi işe almak istemiyorum. Ben am, e, Lalisa'nın yanına gidiyorum.
Git gidebildiğin kadar git. O gıcığın teki.
Abla, o temizlikçiyi almayalım.
Neden? Neden tatlım?
Çünkü sana gıcık diyor. O çok kendini bilmiş diyor. Bir de e, küçük evimiz var ya anneannemizden miras kalan.
Hı hı.
Onu satın almak istiyor. Tamam dedim. Kalabilirsin dedim temizlik işini bırakana, bırakana kadar. Ama dedi ki hayır bana satacaksın, sürekli bende kalacak dedi. Çok gıcık bir tip. Ve kaba.
Sen onu git depoya al. Birazdan da ben depoya gideceğim zaten. Ben bir konuşayım onunla, görür o.
Tamam abla, ben hemen depoya alıyorum onu.
Müdür yardımcısına böyle yapılmaz ya.
Ee, sizi depoya alalım.
Neden ya? Sana mı soracağım?
Çünkü orada almanız gereken eşyalar var. Hani e, şey sen dedin ya hani iş yerinizin deposu varsa oraya gidin, orada kalayım diye.
Evet, ne var bunda?
Tamam işte orayı göstereceğim sana.
Yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum.
Ay çok kendini bilmişsin sen de ya.
Hadi gel depoya.
Üf, tamam.
Gel bakalım, gidiyoruz. Ee, ablama bir şey sormam gerekti de. Gel bakalım. Seni depoya götürüyorum. Kız neredesin?
Geliyorum.
Perize. Ayşe neredesin? Kız şimdi o gitti ya. Neyse ben onu çağırırım.
Tamam.
Geldim geldim. Lalisa bir şey sordu onun için.
Ne sormuş o ya? Onun en fazla soracağı kaç tane kıyafet kaldıdır?
Seni aşağı götürüyorum. Geldim. Şimdi seni buraya kilitliyorum.
Hayır, ne yapıyorsun ya?
Kilitledim.
Çıkarın. Hı.
Abla.
Efendim tatlım.
Ab Lalisa yani. Lalisa kardeşim.
Kardeşim. Tamam.
Kardeşim?
Rose, evet, ne oldu Rose?
Ee, şey kilitledim. Sen git bak istersen birinci katta.
Tamam, en iyisini yapmışsın. Buyurun. Bana niye gıcık diyorsun sen ya?
Ben öyle bir şey demedim. Yalan söylüyorsunuz.
Aa, ka Aa, kameralar hiç açık değil yani. Burada kamera yok. Ben de tam bir salağım ha. Beni salak yerine koyuyorsun. Ve ben buranın sahiplerinden biriyim. Anla bunu. Ya işe girersin, biz kardeşimi tehdit etmezsin, ya da ben seni işten kovar polise ihbar ederim.
Ben zaten işe girmedim ki. Sadece müşteri olarak girdim. Biz temizlikçi arıyoruz dedi o da bana. Ben de tamam dedim. Temizlik işi yapıyorum dedim. Gelirim dedim. Sonra o dedi ki ben dedim ki tamam dur şunu söyleyeyim.
Sus! Sus. Kardeşime saygısızlık etmeyeceksin. Kardeşime saygısızlık etmeyeceksin.
Sonra sonra ben dedim ki e, deposu var mı falan dedim. O da var dedi. Ama ben sana ev ayarlarım dedi. Anneannemizden kalan bir yer var dedi. Orası boştu, kiracı var dedi. Zaten çıkacaktı dedi. Birini arıyoruz dedi. Sen gel dedi. Ben hayır dedim. Bana bir yer ayarların dedim. Yoksa satılık verirsiniz dedim.
Vay, tehdite bak. Ben görmedim. Ben tam bir salağım. Bak, benim tam üç tane telefonum var. Bir te- telefon derken yani bir tablet, iki telefonum var. Biri kameraya bağlı. Görüyorum. Bak, içeride telefonum gördün sen de. Gördün sen de. Ama ancak ben kamera var burada. Polisler de görüyor. Kendini çok bir şey sanma. Polise gideceğiz birazdan. Burada bekle.
Yine kilitledim.
Ben gidiyorum.
Yine kilitledim. Ne yapalım?
Ben gidiyorum.
Git ama ihbar yanıtsız kalmayacak.
Zaten evimi bilmiyorsunuz. Ben kaçar. Aa, tişörtümü unuttum.
Giremezsin sen buradan bir daha içeri.
Gireceğim.
Geri vereceksin tüm kıyafetleri. Rose'u aramışım. Dırın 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 dırın.
Alo.
O kızı içeri sokma. Kıyafetlerini almak istiyor.
Girdi bire.
Üstündeki kıyafetleri geri al.
Girdi. Alıyor.
Depoya kilitle.
Ding ding. Çıkarın beni buradan.
Çok beklersin.
Çıkarın.
Ya üstündeki kıyafetleri geri ver ve kardeşimi bir daha tehdit etme. Ya da orada kal.
Of, ne kadar gıcıksınız. Neyse ben şurada yatarım, Allah Allah. Gıcık alırım bu.
Çok beklersin. Orada böyle değerli eşyalar da var gördüğüm kadarıyla.
Yo, onları alacaksınız zaten. Telefonu kapat. Kapat telefonu.
Kapatmıyorum ya, sana mı soracağım? Ay, kapatacağım ya. Senin bu gıcık tavrın var ya, beni sinir ediyor. Seni işe de alırsam benim ismim Lalisa değil.
Tamam değil. Ne oluyor burada? Ay ben şunu alayım da. Ay ne oluyor burada? Ver onu, o ablamın. Ablan istedi zaten. Hem, tamam. Götür.
Hayır istemedim. Ya, atma kafa atma.
Telefonu da alayım da. İstedi zaten.
Telefonu aramışım. Dırırırın, seni arıyorum. Dırırırın, dın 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 dırırırırın. Roz açsana.
Alo.
Ablacığım şey, o kızı kilitle, hiçbir şeye de dokunmasın, haberin olsun.
Ee, sen telefonla suluğunu mu istedin?
Yo, istemedim ben Stanley falan.
Ee, kız getirmeye geldi.
Çabuk tut onu.
Gidiyor. Ay vereyim hadi, susamıştır. Kilitliydi bir de gelmedi. Al al hadi telefonunu suyunu.
Ver, bir daha da dokunma. Sana sormadık.
Tamam dokunmam.
Dokunduğun tüm parmak izleri bu telefon ve ta, bu Stanley'deki tüm parmak izleri kadar para ödeyeceksin. Kaç katlı?
Yo ödemeyeceğim. Param yok zaten benim, fakirim ben. Ha ha ha. Güle güle.
Rose'u aramışım. Derereren, derereren,
Alo.
Hiçbir şey almasına izin verme onun.
Ama e, şu an almıyor ki zaten, tişörtünü almaya geldi sadece.
Vallahi bir şey dokunduğunu gö- görürsem bak. Şu an kameradan bakıyorum.
Tişörtünü almaya geldi.
Bir şey görürsem ben onu mahvederim. İlk sen mahvet, sonra ben yapayım.
Çiçeğimizi aldı.
Tut o zaman çiçeği al.
Balonumuzu da aldı.
Ya dur, dur, dur bir. Ya ne yapıyorsun ya, bırak şunları.
Alacağım alacağım. Fakirim ne olur hediye edin.
Ne olur hediye edin. Ay biz de inandık, ne kadar fakirsin.
Tamam, tişörtlerini çıkarıyorum. Çık çık, zaten tişörtlerine, balonlarına, çiçeklerine kalmadık. Benim evimde.
Kaldın da, kaldın da mı bunları yapıyorsun? Ha, ağlama.
Neyse şunları.
Sen dokunma.
Hayır hayır.
Ben kendim koyarım.
Bırakıyorum bırakıyorum.
Ben kendim koyarım. Rose şunun peşinden git. Bir şey derse.
Ay şunları çaktırmadan götüreyim.
Rose şunun peşinden git.
Çaktırmadan götürüyorum. Koş koş de koş koş de.
Kameralar yok. Koş koş koş. Rose koş.
Ha ha ha. Şimdi kaçmam lazım. Ne yapıyorsun?
Her yer kilitli. Her yer kilitli. Ne yapa ne yapalım artık? Bir şekilde duracağım böyle. Her yer kilitli. Açamazsın kapıları.
Aa, yakalandım.
Evet.
Sen ne temizlikçi olarak sormakta hata etmişim. O kadar kaba bir kadınsın ki.
Haklısın tatlım ama bu kıyafet benim.
Evet, keşke yapmasaydım. Ama ne yapayım, böyle üstünde sünger münger olunca bize temizlikçi bulamamıştık. Artık temizlikçi almayalım abla, insanlara güven yok.
Haklısın. Zaten çok bir yerde te- temizleyecek bir yer de yok. Temiz tutuyorlar zaten.
Evet.
Sadece akşam ledleri kapatıp mesaiye bazen kalıyoruz, çıkıyoruz yani.
Evet. Ha ha ha, ben gidiyorum.
Kapılar kapalı, çatlama ağlar.
Camdan atlayacağım.
Camlar da kapalı. Kurşun geçirmez cam. Camı kırdı ya, bu nasıl bir kadın?
Yukarı camımızı kırmış.
Kadın değil sanki canavar ha, yemin ederim.
Ya vallahi keşke sormaz olaydım ya.
Suç sende değil, onun sana yaptığı saygısızlık.
Neyse. Neyse gel biz diğer müşterilere bakalım. Ona bakıp kend onları unuttuk.
Orada dimdik duruyorlar bir de. Ben geliyorum, bir dakika bir şeye bakacağım.
Tamam tatlım.
Heh, geldim. Merhaba, ne istemiştiniz acaba?
Şey, ben böyle güzel bir tane e, elbise istiyorum. Ama yani güzel olacak. İtalyanlara uygun. Haftaya İtalya'ya gidiyorum çünkü.
Tamam, burada bir sürü elbise var. Burada uygun var mı?
Hayır, birazcık daha spor.
Sürekli spor istiyor herkes ya. Of. Ben bunları neden getirdim ya?
Şey, ama böyle Çin kıyafetiniz varsa alabilirim.
Çin var. Getireyim ben hemen. Bir dakika.
Tatlım askılık herhalde şey birazcık şey olmuş.
Sıkışmış. Bir dakika.